Bursa'dan hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emrah Eroğlu. Bugünkü videomuzun konusu YouTube'dan birçok müşterimiz geliyor. Teşekkür ediyoruz. Ufak tefek işler geldiği için onları çekemiyorum. Bir de yoğunluk oluyor. Şimdi bir müşterimiz arabasını bıraktı, Kartal. Gelme sebebi de arabasında su kaçağı varmış. Daha sonra dün abim baktı, Ercan abim. Radyatörde hiç su kalmamış. Fan açmıyor diye geldi. Arabasında da abim kontrol etti. Hiç su kalmamış. Abim suyunu doldurdu. Dedi usta dedi bir de bunun sibop ayarına bakalım. Abim arabada bir gün kalsın. Tekrar su kaçağı nerede onu bulalım görelim diye arabasını bırakmasını istedi. Müşterimiz de sağ olsun güvendi bize. Arabasını bıraktı. Şimdi arabasında ne problem var? Neresinde bir kaçak var? Sibop ayarını yapacağız. Daha sonra genel kontrollerine bakacağız. Hidroliğine kadar, fren hidroliğine kadar, hani alt takım olsun, amortisörlerine kadar genel kontrolünü yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Müşterimiz de arabasına yapılan işlemleri buradan izleyecek. Siz de arabanız yapıldıktan sonra yorumlarınızı burada paylaşarak diğer arkadaşlarımızın da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Yorumunuzu en üste taşıyacağım. Müşterimizin yorumudur diye. Sizler de görebilirsiniz. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bize de destek olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram ve Facebook adreslerimizden takip edip oralardan da on beş saniyelik e, storyler atarak kısa bilgilendirmeler yapıyorum. Parça bilgilendirmesi yapıyorum. Parçanın ne işe yaradığını anlatıyorum. İrtibat numaralarımız da açıklamalarda belli. Bekliyoruz. Bursa'dayız. O zaman lafı fazla uzatmayalım ve videomuzu oynatalım. Şimdi dün suyu dolmuştu. Yedek su haznesinde su gözüküyor. Hatta antifrizli su var. Bir de radyatöre bakalım. Su gitmiş mi, kalmış mı, ne olmuş? Evet, suyu aslında var. Çok az bir şey eksikmiş. Buna komple bakacağız. Belki bloğun orada tapalardan bile kaçırıyor olabilir. Her şey olabilir. Şimdi onu yaparken ilk başta sibop ayarı için üst tarafı sökelim. Zaten üst tarafı sökünce alt tarafı da göreceğiz. Daha çok belli olacak her şey. Şimdi Bilal ustamızın marifetli ellerine bırakıyoruz arabamızı. Bakalım Allah'ın izniyle bu sorunu da çözeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan gelen geri dönüş benzin bu. Gördüğünüz gibi hortum bayağı bir mahvolmuş. Bu yakın zamanda sorun da çıkartabilir. Onun için bu hortumu da değiştireceğiz. Bakın zaten ip gözüküyor. Evet, şurası. Evet, bu hortum da bayağı bir gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu hortum da benzin valfinden geliyor. Bunu da değiştireceğiz. Çatlamış. Gerek yok. yirmi otuz liradan kaçmaya hiç gerek yok. Allah muhafaza motoru elimize alabiliriz daha sonra. Yani müşterimiz eline alabilir. Bu arada arkadaşlar şimdi Ercan ağam geldi. Arabanın karbüratör alt takozu da değişmesi gerekiyormuş. Hava alıyormuş. Bu yüzden arabaya çalışmasına sıkıntı çıkarır. Onu da bilgilendirmesini yapalım.
Yani bir patlak gözükmüyor ama ufaktan bir bel vermiş. Biz bunu değiştireceğiz yine de. Evet, tam orası. Değiştirdiğimiz takozun da altını.
Bak bir de dişler yalama olmuş.
Heh, bir de.
Bak hiç tutmuyor bak. Bu taraf dişleri yalama olduğu için bu kaçırıyor. Tam buradan bak.
Evet bak.
Tam buradan.
Tam oradan.
Bu diş yalama. Bak burada dişi var.
Orada diş var.
Ama burada diş yok. Bunun dişleri de zayıf. üç civata tutuyor.
üç civata. Bir tanesinde kaçak var.
Bir tane de zayıf tutuyor.
Evet.
Tam buradan. Tamam. <clears throat> Yalama olduğu için o.
Yalama olduğunu teşhis etti abim.
Ben lavaboya
Yeni takacağımızın da altını güzelce bir conta süreceğiz. dört basarken.
dört açıkken bir yapılıyor. iki açıkken üç, bir açıkken dördü, üç açıkken iki. bir, üç, dört, iki.
bir, üç, dört, iki kısacası.
Evet.
Anladık.
Bu yalama. Bu e, araç sibop ayarını bozuyormuş. Bu gözün ayar yeri yalama olmuş.
Gördüğünüz gibi.
Sökeceğiz, göreceğiz şu an. Söktüğümüz zaman gözükecek. O yüzden sibop ayarını bozuyor bu araç.
İkisi beraber dönüyor değil mi? Gevşemiyor yani.
Yok. Boşa dönüyor.
Boşa dönüyor.
Hı hı.
Ha. Vay.
Bak diş falan kalmamış.
Dişleri yemiş.
Bak dişler burada çıkacak şimdi.
Şu an gözüküyor. Aa, dişler içinde kendisi dönüyor. Evet. Şimdi dördüncü pistonun iki sibobı açıkken bire sibop ayarı yapıyoruz.
Evet. Evet. Emme ile egzoz açıkken tam ikisi basacak eşit bir şekilde.
Emme ile egzoz açık. Tam ikisi eşit bir şekilde bastığında bire ayar yapıyoruz.
Sonra bire ayar yapıyoruz. Bu aracı zaten.
En uygun yirmi beşlik sentil ile yapıyoruz. Bu aracı daha önceden sibop ayarı yapılmış ama gördüğünüz gibi sentil hiç girmiyor. Çok sıkı. Bu yüzden de araba fazla yaktırır, sıkı çalışır.
Evet, gördüğünüz gibi sıfıra yakın bir şekilde güzelce geçiyor.
Bas.
Şimdi bir açıkken, yani bir basarken dördü yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Evet. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde geçiyor. Tatlı bir sıkı olacak yani. Ufaktan. İnceden yani. Seni gördüm pencereden. Şimdi de üç açıkken, yani üç basarken iki yapıyoruz. Evet.
Bak hiç girmiyor. Hiç, çok sıkı.
üç basarken de iki.
Çok sıkı.
Gördüğünüz gibi bakın. Çok sıkı, hiç girmiyor bu da. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde geçiyor. Şimdi son kontrolleri yapıyor Ercan abim. Normalde bu mantar contanın da değişmesi lazım ama bir kaçak yoktu. Conta da iyi gibi. Müşteriye de boşa masraf çıkmaması için şu an deniyoruz. Zaten basit, eğer kaçak olursa değiştiririz bir sonrakinde. Şu anlık bir ihtiyaç duymuyoruz. Şimdi takozu takacağız. Sürdüğümüz conta Victor. En sağlam contalardan biridir. Sıvı conta olarak. İnceden atıyoruz arkadaşlar. Çok kalın değil. İlk başta bahsettiğimiz gibi benzin valfinden gelen hortumu şu an değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi gitmiş artık. Tamam.
Geri dönüş bahsettiğim o hortum. Gördüğünüz gibi bu da yalan olmuş. Denge kolunda burçları artık şu boşluğu görüyorsunuz. Yalan olmuş, dağılmış. Bu yüzden artı burasında çatlama olmuş. Önceden darbe yemiş. Bu yüzden değiştirdik. Karbüratör tasının da burada ve şuradaki deliklerini şimdi kaynatarak kapatacağız. Burasını silikonlamışlar ama burası yalan olmuş. Yapmışken de ikisini de tam yapacağız. Filtre de artık içeriden şiştiği için sağlıklı bir gaz ayarı olmaz. Onun için yeni filtremizi takıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın daha ince ince şişmemiş. Bu artık kalınlaşmış. Şimdi suyunu tekrar fullledik. Su kaçağının nereden olduğunu bulmaya çalışacağız. Önce bir havasını alacağız. Çalıştıracağız arabayı. Ona göre belli olacak.
Geldiğinde hiç su yok diyor diyor Ercan abi.
Emin misin?
Evet.
Öyle diyordu abi.
Dün, dün abim koydu.
Suyu kim koydu ya? Ha tamam.
Benim bir de gaz borusuna bak abi, gevşek kalmış olabilir.
Bakarız gevşekse. Çalıştır. Ya bırak kayışla maçta şimdi de kur şimdi. Debriyaja bas.
Ya yok. Buradan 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 abi. Olmadı başarılı. Ben sar şeyin üstü sadece o yandan aynen o sakin.
Sağdan yapabilirim.
Suyu nereden boşaltmıştır bu arada?
Oradan geldiğinde de iz yok.
Şarjdan yapıyor.
Şarjdan mı?
O sesi şarjdan yapıyor.
Pervanesinden.
Ha. Ya bilyasından.
Ufak bir ses geliyor. Şıngırdama sesi.
Duyabiliyor musun?
Onu şarjdan yapıyormuş. Onu test ettik. Şu an abim bakıyor hala altta.
Ya. Şu alt beyindeki gaz hortumu var ya.
Ha?
Beynin altındaki gaz hortumu var. Beynin altındaki
Su
Ha?
hortumu.
hortumu.
Ondan bir oyna bakayım.
Geliyor. Ya da oradan oynayabiliyor.
Burası ıslak gibi. Ama
Az önce hortumu çıkarttı ya abi.
Öyle tut. Ha. Bırak bakayım.
bıraktım.
Gel gel buraya.
Şu an beynin altındaki su hortumundan, şu kısımda ondan olduğundan şüpheleniyor abim. Bakalım.
Hayır hayır. Boğaza doğru.
Şu an
Boğaza doğru. Boğaza.
boğazım.
İleri ileri ileri.
Tam emin olmak için bir siliyoruz. Çünkü beyinden havasını almak için hortumu söktük. Islanmış olabilir. Yanıltıyor da olabilir.
O yeni gibi zaten.
O değil dedi. Şimdi arabaya bir tura çıktık.
Viteslerde atma yok.
Bakacağız.
Gayet güzel.
Viteslerine bakıyoruz. Frenine bakıyoruz. Ses var mı ona bakıyoruz. Kalorifer peteklerinin oraya baktık. Orada kaçak var mı? Orada da kaçak yok. Ops. Kaza anı yaşıyorduk burada. Onda bile frenler mermi. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Frenleri görüyorsunuz bakın.
A B S var sanki. Sanki A B S var.
Yani müzik çalmıyor ama sanki müzik çalıyormuş gibi oynuyoruz arabanın içinde. Böyle bir araba yok. Efsane. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar bakın. Abone olup destekleyin. Daha güzel videolar çekeceğim size. Şimdi tüm kontrolleri yaptık. Hala su kaçağı gözükmüyor. Son olarak bir de Ercan abi de bir kontrol ediyor. Bakalım altına.
on iki lokma ile on üç lokma uzun kol cırcır.
Ne alaka lan?
Sacı söksün.
Ağzında civara var, bir sakatlık çıkacak abi.
Burayı neden söküyorsun abi?
Satılır mı ya?
Supası var ya arkada.
Ha, stopasını görmek için.
Moruk buna başka ne yapacak?
Hayır. Volantın oradan su geliyor mu?
Volantın oradan su geliyor mu diye.
Evet.
Ha.
Erkan! Bir çalıştır aracı da.
Nerelerin boşluklarına bakın abi?
Kartel cıvataları gevşemiş yine, onları sıkıyor.
Evet.
Bak yağ akmış oradan gevşemiş.
Kartel cıvataları gevşemiş. Yağ akıtmış. Şu an onlar da bir boşluğunu alıyor. Evet, belli.
Ne oldu ki?
Şu an direksiyon boşluğuna bakıyor abim.
Bak burada boşluk var. Artı tıkırtı burcunda var. Bu rotmilinde boşluk var.
Rot milinde ve tıkırtı burcunda boşluk olduğunu hissetti abim.
Rotmili değişecek.
Rot mili değişecek.
Tıkırtı burcunda boşluğu alınacak. Tamam oğlum bekle.
Tıkırtı burcunda boşluğu alınacak. Evet.
Suyu nereden kaçırdı?
Erkan çağırdın mı?
Erkan abi! Erkan abi!
Bilal!
Efendim?
Hemen git bir tane rot mili al.
Evet, şimdi müşteriler geldi. Son kontrolleri yapıyoruz. Alırız.
Emrah.
Hah, yine mi gitmiş?
Bu contada biz bir şey görmedik ama ben burayı sildim, temizledim.
Mantarda mı? Mantarda mı biraz?
Aha, mantar.
Mantar sağlam oluyor da oradan
O yine değişecek mantar. Conta değişecek onu.
Mantar contasını biz sağlamdı. Kaçak olursa değiştirmedik masraf olmasın diye.
Yapmadım.
ne yapalım?
Değiştireceğim, değiştireceğim. Baktım ben onu bak kaçırmaz dedim ama.
Bir şey olmaz diyorsan kalsın.
Yok. Değiştirelim daha yola gideceksin, atmasın ya boşuna. Şimdi o kadar atarsa yolda ne kadar atacak abi? Tas söküyorsun. Hemen bunun mantar contası değişsin.
Burada mı değiştirelim onu?
Ha, Bilal içer orada çalışmasın biraz.
Tamam.
Faruk.
Çağır bilelim.
O orada hiçbir yerden kaçırmıyordu ya.
Hiçbir yerde kaçak yok.
Şey şey yağda o hiç kaçırmıyordu. O conta değiştikten sonra öyle. Bir kere bir ayarı kaçtı.
Ama o contayı sıkacağım, bir süre sonra tekrar sıkmaya gelecek.
Ha bu siyah kapaktan mı acaba?
Aha. Kapakta hiç çatlak patlak yok. Yok yani. Olsaydı yapacağım. Neyse. Bana bak. Mantar conta değişecek. Yağ kaçırmış yine.
Tamam.
Mantar conta değişecek oğlum. Yağ kaçırmış yine. Hemen sök. Uğur sen git bir tane düz motor mantar conta al üst.
Nereden alayım?
Akbuld'a git.
Ee, volant bilyesi de al.
Kim abi? Kesmezse kesmez.
Yok daha kesmez onu.
Tamam.
Ben onu kaçmayacak bir şekilde
Söyle volant bilyesi.
yüz yirmi dördün mü?
kaçırmaz dedim ama kaçırdı baksana. Yoksa ben onu hemen değiştireyim.
İlave, ilave suyu almıyor.
Sökmüş.
Acaba şeyden olabilir mi?
Suyunu ne?
Kapaktan olabilir mi?
Vallahi
Buradan niye almamış, orada yoktu ya.
buradan abi sen burayı aldanma. Her zaman oraya bakacaksın. Şurada.
Ben de bakıyorum burada su var.
Yok hayır hayır. Her zaman oraya bakacaksın.
Ama niye almadı acaba?
Almaz abi bunlar tofaş.
Belli olmaz.
Tabii tabii. Alma.
Önceden alıyordu. O niye öyle oldu?
Şimdi abinin arabasında yağ kaçağının nereden olduğunu mantar contayı değiştirirken çıkarttık. Abi geldi şuraya bir parmak attı. Parça da bu. Üst kapak. Cortlamış yani. Sen mi buldun abi?
Aynen.
Bulduğunda ne hissettin?
Ne hissedeyim? Üzüldüm, işi üzecek diye.
<laughs> Üzüldüm işi üzecek diye. Evet, maalesef.
Ama size güveniyoruz tabii.
Allah razı olsun abi. Şimdi ilaçla bir yapıştırmaya çalışacağız. Bu özel ilaç genelde bloklarda kullanılıyor, değil mi abi?
Aynen.
Çok çok sağlam bir ilaçtır yani. Bilen bilir zaten. Kardeşi de bu. Bunları karıştıracağız. Bu da eski, bunun artık özelliği bitmiş. Bu ilacın ismi ne abi?
Sunfix.
Sufix.
Sun.
Sunfix. Ha, Sunfix diye. Güneş fix ne demek oluyor? Fix, sun, güneş, ısılı, ısıyla ilgili mantıken çevirisi o şekilde ama çevirisini yapamadım. Evet, kıvama geldi.
Adam gibi gezme.
Bunun da bakımı olacak da bekliyor. <laughs>
Tur atıyorsun.
Ya nasıl olacak? Isındı.
Nereye çıkar?
Evet, hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra
Kıvamına geldikten sonra fırına atıyoruz.
fırına atıyoruz. Evet.
Dün bir motor geldi. Şunun içi aynı dizel araç gibiydi. Simsiyah. Artık motor bitmiş, duman vere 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 kurum bağlamış. Bak seninki çiçek gibi.
Aynen, senin motor güzel.
Yağını değiş, yağına bakıyoruz ondan.
Evet. Son olarak da bilgisayarda gaz ayarını yapıp müşterimizi Giresun'a uğurluyoruz.
Ben sen içiyor musun?
On numarası. Şöyle hafif bir yağmur geliyor.
Şimdi şöyle yapayım. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi ayarlar tamam. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizden geleni yaptık. Su kaçağını bulamadık. Onun haricinde geri kalan tüm her şeyine baktık. Müşterimizi de Giresun'a yolluyoruz. Uyardık kendisini de. Giderken suyuna bak, dönerken de suyuna bak diye. Zaten üç gün sonra dönecek. Döndüğünde arabasına antifriz koyacağız. Bu sefer daha belli edecek varsa geldiğinde kontrol edeceğiz. Böylece videomuzu da sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinizi de geliştirebilirsiniz. Yerimiz Bursa'da, gelirseniz de bekleriz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.